Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere metin aracının kullanım ve özelliklerini tanıtacağım. İlk önce sahnemize araç kutusundan bir tane metin aracı ekliyoruz. Metin aracının içine bir şeyler yazalım. Metin alanının sahneye eklemiş olduğumuz boyutunu değiştirmek için seçim aracını tıkladıktan sonra metin alanını seçiyoruz. Metin alanı seçiliyken mavi kutucuk üzerinde bulunan noktalardan sürükleyerek metin alanını istediğimiz boyuta getirebiliriz. Bu şekilde. Aynı şekilde seçim aracı seçiliyken sahnenin herhangi bir konumuna da buradan getirebiliriz. Metin alanının özelliklerini değiştirmek için sağ tarafta bulunan özellikler panelinde yer alan özellikleri kullanarak metin alanının özelliklerini değiştirebiliriz. İlk önce klasik metin altında bulunan statik metin, dinamik metin, giriş metni, bunlardan bahsedelim. Statik metin şu anda kullanmış olduğumuz, sahneye eklemiş olduğumuz metin alanının özellikleri. Karakterleri dinamik olarak değiştirmeden görüntülememizi sağlar. Dinamik metin ise karakterleri dinamik olarak güncellenen karakterleri metni gösterir. Hava raporları, hava durumu raporları, hisse senedi raporları, sürekli olarak güncellenen verileri bize yansıtır. Aynı şekilde ActionScript kodlarıyla oluşturmuş olduğumuz sonuçları bize yansıtır. Dinamik metin aracılığıyla sahnemizde, çalışma programımızda gösterebiliriz, görüntüleyebiliriz. Giriş metni ise kullanıcıların formlara veri giriş yapmalarını sağlar. Yani burada demek istediği sahnemizde oluşturduğumuz kullanıcı adı, şifre gibi özellikleri kullanıcının kendisinin girmesini isteyebiliriz.
Özellikler menüsünde yer alan karakter, paragraf, seçenekler, buralardan diğer metin alanı ile ilgili özellikleri değiştirebiliriz. Karakter menüsü başlığı altında ise yazı tipini, yazı stilini, boyutunu, rengini değiştirebiliriz. Yazı stilini aile kısmında buradan değiştirebiliriz. Herhangi birini seçebiliriz. Stilini ise normal, italik, bold, kalın şeklinde ayarlayabiliriz. Yazı boyutunu ise karakter menüsü altında yer alan boyut kısmından ayarlayabiliriz. Aynı şekilde yazı rengini buradan değiştirebiliriz. Paragraf menüsünden ise sahnemizde ekli olan paragrafın konumunu sağa yaslı, sola yaslı, hizalı, ortalı şekilde olmasını sağlayabiliriz. Biçim menüsünden sola hizala, sağa hizala, ortala, blokla. Aynı şekilde normal Word'de kullanmış olduğumuz paragraf özelliklerini buradan ayarlayabiliriz. Satır başı girintisini ayarlayabiliriz. Satırlar arasındaki boşluğu ayarlayabiliriz. Aynı şekilde kenarda bırakmış olduğumuz boşlukları ayarlayabiliriz buradan. Bir başka özellik ise eklediğimiz bu metin alanına link URL atayabiliriz. Yani istediğimiz bir web sitesine buradan yönlendirebiliriz. Köprü kurabiliriz. Bunun için ise metin alanı seçiliyken seçili olmasına dikkat ediyoruz. Zaten metin alanı seçiliyken bütün özellikleri değiştirebiliriz. Seçili değilken hiçbir şey yapamayız. Metin aracı seçiliyken seçenekler kısmında yer alan bağ URL kısmına ulaşmak istediğimiz, köprü kurmak istediğimiz web sitesinin adresini yazıyoruz. Eklediğimizde metin alanının metnin altı çizili olduğunu gördük. Yani URL'miz başarıyla tamamlanmıştır, kurulmuştur. Uygulamamızı çalıştırdığımızda metnin herhangi bir yerine tıkladığımızda bizi atadığımız URL'ye gönderecek. Bugün metin aracının özelliklerinden bahsettik. Metin aracı sağ tarafta bulunan özellikler panelinden bütün özelliklerini değiştirebiliriz. Metin alanının buradan bütün özelliklerini ayarlayabiliriz.